Sistemin nasıl finanse edildiğini çok hâlâ herkes anlamış değil de hâlâ devam eden bir sistem var. Ne kadarı dışarıda, kaç kişiden oluşuyor mesela?
Bakın bu, buradaki e, yine bir ayrımı iyi yapalım. Şimdi burada insanlar tahliye oldu. Demin dedim iki yüz altmış kişi örgüt evlerinde yakalandı iki bin on sekiz yılında yapılan operasyonlarda ve altmış beş kişi şu anda tutuklu duruyor.
Hı hı.
Bunların geri kalanı tahliye oldu. Yurt dışına çıkış yasakları bile kaldırıldı. Bunlar istedikleri gibi çalışabilir. Evet, sabıkalı bir devlet e, memuriyetine falan giremeyebilirler ama bizneslerini bir şekilde devam ettirebilirler tabii ki, takdir edersiniz.
Anladım.
Bir de örgütün hiç yakalanmayan, yurt dışındaki bu işler için aynı FETÖ gibi özel olarak konuşlandırılmış kişileri vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları da aynı şekilde bunlardan yurt dışında yaşadıkları için yurt dışında kurmuş oldukları biznesler var ve bunlardan işte e, oradan para ver, buradan al şekliyle e, Türkiye'ye paraları sokuyorlar. E, aynen örgüt tüm melanetine, faaliyetine devam ediyor. Ha eskiden onsa o, o, bu faaliyet bir o, devam ediyor ama devam ediyor. Yani bunun önünü e, bütün para kaynakları kesilmiş değil maalesef.
Peki, mesela ben şöyle hikâyeler duyuyordum geçmişte. İşte, mesela örgüt mensubu birinin, işte, eee, ailesinin malına çökülmeye çalışılıyor falan, mirasına.
Evet, yani bu aynı şekilde devam ediyor.
Nasıl oluyordu bunlar?
Bu zaten bu e, örgütün ana sistemi, yani Adnan Oktar'ın ana sistemi bir defa kendi müritlerini zengin etmemeye yönelik bir sistem vardır. O çünkü zengin olurlarsa bu FETÖ'den bu noktada ayrılıyor Adnan Oktar. E, yani işleri büyüsün de daha çok işte İslam'a, yani kendinin İslam saydığı o sapık anlayışına işte e, para getirsinler, daha geniş bize hareket kabiliyeti yaratsınlar şeklinde düşünmez. Onun düşüncesi şu şekilde. Yani e, birinin işte annesi babası öldü, bunlardan üç tane daire kaldı değil mi? Hemen satılsın, gelsin nakde dönsün. Çünkü o şahıslar daha sonra ileride benim işte üç tane dairem var, ben ayrılırsam, örgütten ayrılırsam kendi hayatımı idame ettirecek e, olanaklarım var diye düşünür ve e, örgütten ayrılmasının kapısı açılır diye. Yani adeta bir gemi örgütten ayrılamaması için gemileri yaktırtarak o eldeki bütün mallarının satılıp örgüte e, infak denilen şekilde verilmesidir yani.
Ben ben nasıl ikna ediyor ki peki mesela bunu? Ş yani sizin diyelim ananızdan, atanızdan kalan malını, mülkünü bağışlaması için sizi nasıl o hâle getiriyor? İnsanların biraz anlamaya çalıştığı ve anlayamadığı şey de bu.
Ya burada da yine şimdi ben e, iki bin yılında ayrıldım tabii bu örgütten ama bunun mantalitesi, fikri değişmez. Çünkü ben e, bu adamın en yakınıydım.
Evet.
İki numaralı e, arkadaşıydım ondan sonra. E, yani kendisi bir numara, ben iki numara olarak yargılanmıştım. Ceza almadık da Allah'a şükür. E, yani bu, bunun bu şekliyle E, bir mantalitesi var. Bu İslam adına oluyor. Biz o şekilde İslam adına geldik. bin dokuz yüz seksen yedi yılında geldim ben, seksen altıda ve iki bin yılında bin dokuz yüz doksan dokuzda ayrıldım. Ama biz İslam adına geldik. Hakikaten de orada İslam adına, yani İslam için kaldığını zanneden birçok insan var. Yani çoğunluk bu şekilde. Ha orada ufak tefek bir şey, yani bir su, bir şey, bir imkandan yararlanayım falan diye gelen giden ol, olmaz mı? Olur. Yüzde üçtür, yüzde ikidir ama bu örgüte giriş o kadar zor ki yani e, çok çok büyük imtihanlardan geçiyorsunuz. Örgütten çıkış da zaten çok zor aynı şekilde. Dolayısıyla sizin burada e, zaten beyniniz çok iyi yıkandığı zaman artık Adnan Oktar'la görüşebiliyorsunuz. O zaman her şeyi vermeye açık duruma geliyorsunuz. Yani ne kadar çok verirseniz o kadar Allah katında değerli olduğunuzu size empoze ediyor. Tabii bunu Kur'an'la yapıyor. E, Kur'an deyince de bunu bilmeyen vatandaşımız için, Türk genci için boynumuz kıldan ince. Kur'an deyince herkes hemen tamam diyor, madem Kur'an'da böyle diyor. Onun gereğini yaptığını düşünerek Kur'an'la, dinle aldatıyor. Yani bir din tüccarı diyebiliriz bildiğimiz anlamda. Ya, yani me- mesela siz bir e, eczacısınız, bir eczaneniz var, e, güzel de bir kızınız var. Adnan Oktar'a, Adnan Oktar'ın ilgi alanına girmiş. E, kızınızın gitmesini istemiyorsunuz. Kızınız da biraz hani kafası o tarafa kaymış. Ondan sonra yani gitsem bir güzel işte iyi şeyler anlatıyorlar falan filan diyor. Siz de kızınıza bir anne olarak, bir baba olarak bir işte şey veriyorsunuz. Gitme kızım, yapma etme falan diyorsunuz. Falan. Daha sonra kız geliyor diyor ki annem babam gitmemi istemiyor diyor. Ha öyle mi diyor o zaman. Ondan sonra sonra kız da gelmemeye başlıyor. Bunun faili bu defa kızın annesi ve babası oluyor. Bu defa o eczanenin artık eroin sattığı, bilmem ne işte kokain sattığı, orada insan travestilerin ameliyat edildiği falan gibi her türlü şey diğer bütün eczaneleri. E sizin de bir rakibiniz oluyor, bir işte aile muhitiniz oluyor. Şimdi yengeniz var, teyzenizin oğlu var, işte e, karınızın e, işte babaannesi var falan. Onların önüne kadar bu bilgiler servis ediliyor. Olmayan e, algı bilgileri. Dolayısıyla siz insan içine çıkamayacak hale geliyor, geliyorsunuz. Yani bir eczacı, bir eczacının başka bir mesleği yok ki. Okulunu bitirmiş, üniversitesini, sadece eczacı. E ne yapacak bu? Yani ayakkabı fabrikası mı kursun? Ayakkabıcıda mı çalışsın? Tezgahtar mı olsun? Eczacı, eczacı. Adamın mesleğiyle ilgili bütün emeğini yok edebiliyor. İşte ailesini paramparça etmek, ailesini e, parçalarına ayırmak dediğim şey bu. Yani sokakta işte ağzına silah sokmuyor.
Siz organize bir organize bir çalışmadan bahsediyorsunuz.
Sokakta işte yatırıp da E tabii çünkü insan kaynağı var. Yüzlerce insan ve ciddi bir akarı var. Şu an e, bu e, akamete uğramış olsa da ciddi bir e, gelirleri var. E, dolayısıyla bunun ya, bu böyle binlerce insana savaş ilan etmiyor ki. Yani gelecek işte o gün gelecek dört tane kızdan üçünün ailesiyle ilgili bunları işte cezalandırın diyor. O aynı zamanda örgütün içine de bir cezalandır. Bakın diyor ki buradan eğer ayrılırsanız veya benim istemediğim bir durumda olursanız, nasıl ki bu kızın eczacı anne babasını ben paramparça ettim, mesleklerini ellerinden aldım, eczanelerini kapattım işte veya bu, atıyorum mesela veyahut da dişçi veyahut da işte e, Devlet memuru. Herhangi birini, bir kişi neticede bir bireysiniz. Bir örgütle, örgütlü bir hukuku çok iyi bilen, çok iyi avukatları olan, yüzlerce avukat ordusu olan ve çok iyi gelirleri olan bir e, hukuki e, şeyle, teşkilatla başa çıkamazsınız. Karşınıza bunlar bilinen yöntemlerden farklı olarak işte kimse çifte e, tüfeği alıp da işte köşede kıstırıp kafanıza beyzbol sopasıyla falan böyle bir e, vurmuyor. Böyle bir, bir, bir konu olmuyor. Bunların sistemleri bambaşka. Kanunla, hukukla, ama kanun ve hukukun her türlü açığını, her türlü e, kullanılabilir kısmını e, lehte kullanarak e, insanları pasifize edip yıldırıyorlar. Yani işte e, bu burada tabii biz e, genç yaşta böyle bir şeyin içinde bulunmuş olduk. Ondan sonra vaktiyle de kaçabildiğimi, ayrılabildiğimi düşünüyorum. Tabii yani belki daha erken olsa daha iyi olurdu tabii elbette. Yani aileler tabii çocuklarına sahip çıksınlar. E, mutlaka böyle e, iki kelimeyi duyunca e, gençliğimizde buna dikkat etsinler. Bir cihat, iki zekat. Yani ikisinde de siz iyi niyetli bir şeyler yapıyor diye düşünebilirsiniz. Ama istismar edilmenizin önü çok açık. Yani zekat deyince sizden birisi şöyle olur. Zekat diye toplar birisi alıp götürüp kendi parayı yer mesela. Bu yani en kaba örneği olarak vereyim. Bu başınıza gelir ki dinle ilgili şeylerde buna dikkat edin. Son nihai zekatınızın gittiği yer neresi? Bir de cihat, yani cihat illaki tabii ki kılıçla cihat yapılır diye bir şey yok e, diye size bir eğitim verecekler. Kitap yaz, kitap oku. Yani bu da emeğinin sömürülmesiyle ilgili bir şey olabilir. Yani benim emeğim en son nereye gidiyor? Ya Allah'a ulaşıyor mu diye düşünsünler. Gençlerimiz bu oyuna düşmesinler. Cihat ve zekat kelimelerini duyunca dikkat etsinler.
Ne anlamda? Yani başka yerler, hani bunlar bir kod mu? Kod kelimeler mi şeyde, eee, örgütte? Sadece dini açıdan değil. Hani bu bunları duyunca bir ya mesela böyle şifreler mi var?
E, tabii bu, yani bunlar işte e, bir defa infak, yani e, zekat, zekat zaten farz bir ibadet biliyorsunuz. E, cihat da aynı şekilde. Yani Müslüman üstüne size, yani Kur'an'da böyle diyor, bunlar sizin dini görevleriniz diye size görev veriliyor. Yani bu her cemaatte, her şeyde böyledir. E, kimi iyi niyetlidir, der ki işte sen der işte e, ne bileyim tekkenin temizliğini yap der. Bu senin nefsinle cihadın olsun der. Tamam der, o da bir mürittir, bir şey yapar. Doğrudur yanlıştır kendi inancı içerisinde. Temizlik yaparak kendi cihadını yaptığını düşünür. İkincisi de elindeki imkanları ise işte iki tane Mercedes'i varsa bir tanesini sen bizim kardeşlerimize ver, onlar doysunlar, başka insanlara işte şey olsun diye. Yani zekat e, müessesesi var Kur'an'da. İkisi de farz olduğu için insanların üstüne, yani Müslümanlığın gereği olduğu için, Müslüman diyen insanların üstüne görev olduğu için e, bunları ehlinin elinde din tüccarı tarafından e, istismar edilmesi çok kolay şeyler. Yani inşallah gençlerimizi e, Allah din tüccarlarının eline düşürmesin. E, düşerse de biz bu yani işte şeyiz, yani neticede vatandaş olarak e, elimizden gelen desteği yaparız. Neticede devletin askeri var, polisi var, jandarması var, kolluk kuvvetleri savcısı var. Oralara müracaat etsinler ama mutlaka sonunda iyilerin kazandığını da unutmasınlar.
Eee, <chuckles> sonu da çok fantastik oldu. Peki şunu merak ediyorum. Adnan Oktar birine kancayı taktığında ne kadar sürüyor onu, eee, ikna edip artık tamamen düşürmesi?
Ya bakın bu şimdi böyle bir şey değil. Adnan Oktar toptancı değildir. FETÖ gibi, işte P K K gibi toptancı değildir.
Toptancı değil mi?
Evet, tüccar terzi bu, yani şeye göre, yani sizin bir omzunuz bir yarım santim düşük diyelim veya işte ne bileyim bir yakanız bir şey falan, ondan sonra Adnan Oktar sizin tam bedeninize göre uygun şey olana kadar bakın yirmi yirmi beş tane e, işte doktoru, mühendisi falan Adnan Oktar'ın huzurunda her akşam ders yapılır. Adnan Oktar bir şeyde oturur böyle, nedir? Ee, bir sedir gibi bir şeyde oturur, koltukta oturur. Altında da insanlar böyle yarım ay şeklinde karşısında oturur. Bunlar kendi has talebeleridir. Orada mesela yeni düşecek e, kurban, yeni düşecek kişi, kız, kadın, erkek neyse onun tavrı tartışılır. Şöyle dersi ve e, hangi müridin bunu kandırılacağıyla ilgili ona bir görev verilir. Git şöyle derse böyle dersin der. Oradan başka bir doktor, mühendis olan biri eğer böyle derse hocam ne desin der. Öyle derse de şöyle dersin. Yani yirmi beş yirmi altı tane e, çakal diyelim Adnan Oktar'ın huzurunda ve bunlar çok tecrübeli e, kurt. E, Adnan Oktar'ın e, huzurunda on sekiz on dokuz yaşında bir kızı kandırmak için iki yüz tane, üç yüz tane soru ve cevabı o anda üretip iki yüz üç yüz ayrı işte A şıkkı, B şıkkı, A şıkkı, B şıkkı diye e, yani bu, bu konfigürasyonlarını buna göre yönlendirirler. Yani kızın aklına gelmeyecek şey nasıl aklına getirilir? Yani karşı tarafa ben şunu anlatmak istiyorum ama ka- karşı tarafın bana bu soruyu sormasını istiyorum dediği zaman onu nasıl manipüle eder ve onun o soruyu sormasını e, çünkü e, e, sormasını e, gerçekleştirir. Çünkü siz sorduğunuz bir sorunun cevabını aldığınız zaman daha çok alıcı bir duruma geliyorsunuz falan. Bunun gibi işte çeşitli manipülasyon teknikleri, bunlarla ilgili kitaplar okutturur, eğitimler verdirttirir ve bunun sonunda siz yani çok uzman bir kadronun karşısında keklik gibi on dokuz yirmi yaşında kız çocuğu kendini çok uyanık zannederek bunlarla akıl yarıştırmaya kalkar. Halbuki filmin sonu bellidir yani.